Kayboldu, ölmedi.
Ali Bey herkes biliyor. Yani sizin onunla beraber evlenmek istediğinizi bütün aile biliyor. Safiye Hanım da bunu kabul ediyor. Ben de size diyorum ki yani siz namus cinayeti işlediğinizi söylüyorsunuz. Sonradan yaptığınız namussuzluk değil mi diye size soruyorum.
Kendileri söylüyor da Müge Hanım bize evlendirelim sizi diye, teyzemler olsun bilmem.
Onlar teyzenleriniz olsun söyleyemezler. Çünkü o zaman herkesin bu adamın öldürüldüğünden haberi olması lazım. Hem adama gitti diyorsunuz hem arkasından gitmiş adamın boşanmamış karısını nasıl sana verecekler? Siz istemişsiniz Safiye Hanım'la evlenmeyi.
Yok efendim, öyle bir şey yok. Yani evlenmek kesinlikle yok yani.
Ali Bey çok özür diliyorum ama yani 26 yıl önce 26 yıl sonra utanmıyor musunuz?
Utanıyorum, duyduklarımdan dolayı utanıyorum yani.
Ne duydu be kardeşim ya?
Bana yalan.
Abini öldürmekten utanmıyor musun sen ya?
O zaman niye yaparken utanmadı hanımefendi?
Sana ne? Sen misin şeyin? Sen de gidip yengenle beraber olmuşsun. Demek ki o zaman al birine vur ötekine. Tencere dibin kara, benimki senden karaya dönmüş bu iş yani.
Öyle bir şey olmadığı için yapıştırmalardan dolayı oluyor bu işler.